Yepyeni bir videoda herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yeni sezona başladık. Yeni sezon hero'muzu aldık arkadaşlar. İlk maçımı Aulus'ta, ilk videomu Aulus'ta çekmek istedim. Nerf 7 ama çok etkili bir nerf değil arkadaşlar. Yine seviye 12 olunca babaanne kaçırabiliyor. Yeni buff yiyen hero'ları da oynayacağım tabii. Hilda'yı falan oynadım da. Guinevere, Grock vesaire bunlar da çok iyi. Özellikle Masha oldukça iyi. Rakip de var zaten şu an bir Masha.
To Mobile Legends!
Şimdi bunun babaannesini emçüklememiz lazım arkadaşlar. Bizim bu Masha'nın.
5 seconds reaches the battlefield.
Bakalım seviye 12'ye kadar dayandık dayandık. Bunların normal kimmiş?
Smash them!
Roger'mış. Tankları da herhalde Masha yapacaktır diye düşünüyorum.
Deployed.
Şimdi toplanın abi. Franco neyi çekmeye gidiyorsun? Franco ready çek kanka. Keşke ready çekseydin Franco. Şöyle abi hızlı hızlı şunları keselim. Hemen hızlı hızlı. Ne kadar hızlı alabilirsek bizim için o kadar iyi. Franco bizim red'e gidecek Maşa, daha doğrusu özür dilerim. Abi şurayı bir koruyun.
Launch attack!
Adam bence red'e gitti. Oğlum ölsene. Beni ne tribe sokuyorsun? Oy güzel çekti. Tamam gel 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 gel. Gel abi gel. Sorun yok. Zımbırtıyı da kaptırmadık bunlara.
Blood.
Güzel oyundu.
Request back.
De şu abi ne vuruyorsun be? Maşa geri çekil.
Initiate retreat.
Maşa ne vuruyor baba? Ne yapmışlar bu hero'ya?
An ally has been slain.
Ah gelen geçen öldü be. Maşa harbi tehlikeli oldu ya. Vallahi hero'yu var ya böyle absürtlediler ya. Çok kötü oldu bu ya. Şimdi buna çarp atmayacağım. Turtle için çarpımız olsun diye. Şu hero'ya alan uçuyor arkadaş. Geçen gün bir oyun oynayayım dedim. Adam Maşa aldı, dedi ki tank yapacağım. Dedim yap kardeş.
Enemy is missing.
Hani nasıl yapacağım? Adam bir tanklıyor. Ölmüyor, ölmüyor.
For me.
Öyle bir tank yaptı yani adam. Abi şunu şuraya atayım. Maşa yukarıda, Roger da yukarıda olabilir.
Enemy has been slain.
Toplan.
Request backup.
Güzel. Turtle'ı biz aldık. XP ve şey kattık abi takıma. Şu an 10 seviye. As kome ya. Red'imi aldı. Red'imi aldı, red'imi aldı. Koş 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 koş. Bırak orayı.
Ally has been slain.
Has been slain. Enemy has been slain.
Hemen benim de şurayı almam lazım. O benim Blue'yu aldı, özür dilerim dedi. Aldı dedim galiba. Benim de burayı almam gerekiyor.
Careful! The enemy is missing.
Her şey barayla değil zırayla kardeşim. Sen benim mavi alırsan ben de senin mavi alırım.
Enemy has
Hop, adam öldü be. Boş bir ulti oldu. Adamı mahvettiler. Tut onu Franco. Ulan ben de kalsın diye o kadar içinden geçirdim. Kalmadı iyi mi? Sıkıntı yok. Tamam. Geri.
Initiate retreat. Launch
Red'imi aldı bu sefer galiba. Bence geri çekil.
Initiate retreat.
Bu sefer Red'i emçüklemiş olabilir. Ben şunu atayım.
An ally has been
Abi bak size bağırıyorum, geri çekil diyorum. Bak geri çekil. Turtle var. Adamlar canını yeniledi. Geri gelecek.
Initiate retreat.
Bak atıyorum atıyorum. Şey yapmıyorlar. Gitti Turtle.
Coming. Wait for me.
Şu an Turtle'ımızı yediler bir güzel. Aa güzel. Roger aşağıda. Güzel güzel güzel. Red'imi aldı ama olsun.
Battle spell in cooldown. An ally has slain the turtle.
Çek lan şunu.
Retreat.
Oho be abim be. Oho be abim be. Neyse, bir red için Turtle bence değer yani. Bir 12 olalım da kapışırız arkadaşlar. Acelemiz yok.
Careful!
Şimdi bu çalıdan biri çıkabilir ya. Ha güzel, çıkmadı. Bunlar geri gelecek.
Enemy has been slain.
Çok iyi. Oyna aşağıya, oyna aşağıya.
Thank you.
Bizim Bruno'ya çok baskı kuruyorlar.
Destroyed.
Bak bak, full benim mavide redde ya adam. Ya alsan ne olacak oğlum? Alsan ne olacak?
Turret is under attack.
İki tane turtle'ını yedim senin. Beni mi geri düşürmeye çalışıyorsun?
An ally has been slain.
Çok değişik kafalar kankam bunlar ya. Vallahi bak. Ya, yazık ediyorsun kendine, yapma.
Enemy has been slain.
Bravo.
Enemy has been slain.
Bravo. Geldim mide oyna, mide oyna abi. Saldır saldır. Şuraya saldır.
Launch attack.
Saldır şuraya. Alacağız onu, rahat ol.
We're ahead in gold. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Çok temiz. Çok temiz. Gel abi. Demek mavi mi aldın ha? Al sana mavi. Attack the turtle.
Turtle battle spell.
Cana bak.
Team destroyed a turret. Ally has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel yedim bunu. Abi şunu almam lazım.
Turret.
Aa, bu hesapta bu build'im farklıymış. Sıkıntı yok.
Initiate retreat.
Aldım bunu da.
Slain the turtle.
Devam baba, yapıştır. Dur, daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. 12 seviye geliyor, dur. Sıkıntı yok. Gerçek hasar da olur. Bir tane de kritik yapıştırırız oraya. Geldim ama.
Enemy has been slain.
Çok iyisin. İyi denemeydi. Eceliniz olacağım arkadaşlar. Rahat olun.
Request backup.
Gel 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 gel.
Our turret has been destroyed.
Toplan.
Request backup.
Aa, adam topuklamış lan. Dayı. Adam gitmiş lan dayı.
Request backup.
Sağlık olsun lan dayı. Baba benim red'e gidiyor bak. La oğlum. 12 oldum aha, sıçtım ağzına. Gel gel. Gel hele gel. Gel hele gel. Gel hele gel gel, bir şey konuşacağız. Gel hele gel.
Ult is not ready. Launch attack.
Geldim abi oraya.
Ally has been slain.
Oo, oo, oo.
Kill. Enemy has been slain. Enemy double kill. Killing spree.
Sakin olun lan.
Triple kill.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Really Well played.
Ne yapıyorsunuz? Adamlar agresifleşti dayı. Güzel. Mavisini yedik. Lord çıkıyor şimdi. Bu Lord'u aldık mı? Yılan. Şimdi ben şöyle yapacağım. Ver abi şuradan bana bir yansıma zırhı. Maşa, Kerry ve Roger için çok etkili. Toplan.
Request backup.
Oy herife ne vurdum he. Aha. Baba sattı.
Slain.
Gir buraya.
You destroyed a turret.
Abi Eudora'ya dikkat. Eudora'dan korkuyorum.
An ally has been.
Maşa'yı mı reportlayacağız? Okey de.
Request backup.
Gel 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 gel. Roger yukarıdayken Lord'u alalım abi. Mis gibi. Freaking Lordingen Streise. Şimdi buraya bir de zırh delme aldık mı? Bunların maşaları hasar mı kasıyor? Bir bakacağım. Aynen hasar kasıyormuş. Güzel, Kerry de gitti.
Monster kill.
Çok iyi. Devam. Oyna, oyna, dik oyna, oyna. Öldü, devam.
An ally has been slain.
Ulan nasıl öldünüz? Nasıl? Oy, Eudora var ya tek atıyor. Tamam, geri çekil.
Initiate retreat.
Geri çekil. Abi zırh delme yerine bir Athena mı alsam acaba? Vallahi bir Athena gider gibi chat.
Your team destroyed the turret.
Eudora fena vuruyor çünkü. Çek bunu, çek çek. Ah be. Haydi Franco çek oğlum. Çek lan Franco. <laughs> Franco çeksen var ya neler yapacağız lan.
An ally has been slain.
Kim öldü? Bruno öldü. Abi tek tek gidiyorsunuz ve ölüyorsunuz. Farkında değilsiniz ama bence geri çekilelim.
Initiate retreat.
Burayı biz beceremedik. Öyle diyelim yani.
Ult is ready.
Abi niye çekemiyorsun sen? Atak Lord yapacağız. Başka çaremiz yok.
An ally has been
Abi tek tek ölüyorlar ya.
Request back.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Our turret is under attack.
Lan ne işin var senin burada?
Legendary.
Lane'i pushlayayım birazcık. Bruno'dan pek hayır yok. Bak tek tek gidip de satmayalım. Atak Lord abi.
The Lord.
Lord var, sakin olun. Bak böyle bir maçı kaybetmek istemiyorum. Adamsınız siz. Şimdi şurada da alayım. Abi mecbur bu savunmaya çıktım. Eudora'dan tek yemek istemiyorum çünkü ya.
Attack the Lord. Enemy has
Abi bak adam eksilttik, gelin Lord'a. Gel gel gel.
attack the Lord.
Atıyorum ama kimse gelmiyor ya.
Attack.
Sezon yenilenmelerini hiç sevmiyorum ya.
Attack the Lord. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Ult is not ready. An ally has slain Lord. Request backup.
Güzelsiniz. Lan.
Under attack. Slain.
Alo.
Initiate retreat. Backup.
Maşa herifleri yarmış.
Turret has been destroyed. Launch attack. Been slain. Ally has been slain.
Ya buraya gel. Nereye? Dur lan. Lan kaçma lan. Bizim takım çok kötü arkadaşlar. Samimi söylüyorum bak, problemli bir takım. Ya abi. Ne diyeyim ya, ne diyeyim. Elimden geleni yaptım da maçı bir türlü bitiremiyoruz. Hasara döneceğim mecburi. Ne yapayım?
Enemy has been slain.
Normalde maçın 5 kere bitmesi lazımdı şu pozisyonda. Bitmiyor. Öyle lanetli mi maç? Hani hasardan kıstım biraz. Mecburi.
Launch attack.
Tamam burayı yardık. Gelin abi toplan.
Turret.
Abi hiç bu kulenin geçişini vermeyin. Şuradan lan Franco çek sen de birini be. Hadi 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 çek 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 çek. Win alacağız hadi.
Your team destroyed a turret.
Vallahi kuleye kilitledim, ölürsem de ölürüm ya. Oh, bitirdik sonunda. Bu nasıl bir maç?
Victory!
Olacak iş değil. Evet, herkes Epic 2 zaten. MVP kaptım. Ya teşekkür ediyoruz bu arada Bruno bu kadar öldüğün için yani kardeşim. Evet, bakalım skor tablosunda neler olmuş. 72k hasar, %47 kule hasarı, 51k alınan hasar, %59 takım savaş oranı. Bir babaanne daha ne yapsın? Like atmayı unutmayın, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Maşa oynayacağım demiştim size. Yeni bir maşa oynamak istiyorum.
Cowardice will not my fury.
Çok sağlam bir hero olmuş. 2 hasar, ondan sonrası tank çıkmayı hedefliyorum. Bakalım olacak mı?
Hold on!
Karşımızda da Freya var.
I am trying to be gentle.
O da çok güçlü bir hero. Bakalım Freya ile baş edebilecek miyiz? Evet ettik. Babaannesini emçükledik. Baba ilhamlı maşa yok eder. Hadi bakayım. Şimdi bu adam da ilk öldüğü için hemen kulesine gelecektir. Hiç zorlamıyorum.
Ever try to fool me?
Normalde red'e falan giderdim ama gerek yok babacım, şimdi redmet bizi bozar. Buradan devam. Vurmalara devam.
Are made for fighting!
Ne kadar öne geçersem o kadar iyi benim için.
Initiate retreat.
Do you know what violence aesthetics are?
Nereye lan? Hemen kaçıyorsun. Yalnız maşa fena olmuş ya baba. Ben şunu kapatacağım. Bir yenileme basacağım.
Here.
Şuradan bir iyileşmem gelsin. Aktifleşeceğim o zaman. O Louis geliyor.
For the glory.
An enemy has been slain.
Kaçma lan, gel lan.
My hands are made for fighting!
Baba nasıl kaçtı bak. Ulan çakal. İlhama basınca fiskeyi yapıştırdı direkt.
Try to fool me!
Allah. Fenasın fena kardeşim. Helal olsun valla. %7'den de yararlandın, sıkıntı yok. Güzel, 1v1 takas. Takas abi bunlar.
Attack!
I'm in
The enemy has slain the turtle.
Turtle'da kimse yok. Nice.
Enemy has been slain.
For the glory of my ancestors.
Şuraları hızlı hızlı alalım abi biz. Sisters.
Request backup.
Oh my sisters.
Ult is not ready.
Sakin ol babacığım. Senin de hakkından geleceğiz elbet.
Your cowardice will only arouse my fury.
An ally has been slain.
Şunu kapat. Ver iyileşmemi.
Hold on! I'm trying to be tough.
Ne oldu lan, kaçıyorsun dayı? Biri mi var lan acaba, bu artist yapıyor. Böyle önde önde oynuyor. Lan kaçma kaçma. Aha. Za.
Do you know what violence aesthetics are?
Gel gel kaçma gel. Gel gel kaçma gel.
You have slain an enemy.
Gel gel gel. Ne oldu bu sefer de ben topukladım. Hadi bakayım. Aslan parçası yemezler.
Initiate retreat.
Gördüm abi Atlas'ı.
Never, ever try to fool me!
Şu an bana gelecek kimse yok diye dalıyorum. As kome. Gus gelmiş. Gus diyorum da onları kovalıyordur.
Do you know what violence aesthetics are?
Atlas ve Louis'nin etrafındadır diye düşündüm. Arkadan bana dolaşmış. Sıkıntı yok babacığım. Sıkıntı yok. Geliyoruz sakin. Relax olalım. Relax olalım. Geldik.
I'm in charge here.
Mekanda online'ız. Şimdi Freya nerede? Aa Feriha ne haber?
Attack the turtle.
Feriha'ya bak sen.
Your cowardice will only arouse my
Feriha ne oldu lan? İki kere dayak yedin. Sinirlendin mi kankam? Bak doğru söyle.
Request backup.
Şurayı ittirelim abi biz hemen.
for the glory of my ancestors.
Mid'in etrafında kimse yok.
An ally has slain the turtle.
Şuradan bir 50 gold.
Hold on!
Hemen topuk.
Team destroyed.
Ne oldu rengin soldu. Şimdi abi 3 stack yapalım kendimizi. 3 stack sonrası o Freya'ya dalacağım.
Never, ever try to fool me!
Ama korkuyorum, kimse yok çünkü. Yani görünürde kimse yok. Bir tık şurada beklesem iyi olabilir ya. Pusu atıyor olabilirler çünkü. Genelde hep böyle olur.
My hands are made for fighting!
Rakipten bir kişi kendini gösteriyorsa diğerleri de oradadır diye tahmin ediyorum hep. Evet, Gusion oralardaymış, geri gitmiş bak.
Your cowardice will only arouse my fury.
Sakin ol Gus. Feriha gel oynayalım lan azıcık. Gel azıcık oynayalım lan.
I'm in charge here.
Shut down.
Feriha orada. Vallahi ultisini açarsa bizi de ver, geri çekil.
For the glory
Initiate retreat.
Bak kule içine giriyor bak.
of my...
Çıkmıyor. Kule altından çıkmıyor. Onu sal.
Slain.
O manyak o manyak. Psikopat o.
Double kill.
Öldük.
Ally has
Oo güzel, ölmedik. Buraya dalmaktan korktu. Nice. Nice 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 nice.
mega kill.
Hemen base. Hemen base. Abi kendimizi yenileyelim.
I'm trying to be gentle.
Turtle'da gözüm var.
Do you know what violence aesthetics are?
Let's get the Lord.
Agalar ben alıyorum, yardım edin buraya.
Battle spell in cooldown. An ally has slain the turtle.
Anlıyorum. Niye böyle yaptınız? Ayıp değil mi?
Ever try to
Gel bu sefer dalıyoruz abi içeri. Gel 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 gel. Abi şimdi bir yansıma zırhı.
Your cowardice will only arouse my fury.
Your team destroyed a turret.
Tamam, oradan kaçar bunlar. Gittiler mi de? Just me de just and de.
Do you know what violence aesthetics are?
An enemy has been slain.
Aga hemen yukarıya koşalım.
Your team destroyed a turret.
Bu yansıma zırhı çok işe yarayacak Ayaz'la birlikte.
Has been slain.
İşte mevzu çıkmış. Bunları toplayalım. Atla elimize geri gidelim. Bir base atayım ya da atmayayım ya, bilemedim.
My hands are made for fighting!
An ally has been monster kill.
Şimdi Freya var.
Double kill. Triple kill.
Bravo.
Maniac.
Helal kardeşime. Burada olsaydın Savage'i kapmıştın. Ama burada değilsin.
Your team destroyed a turret.
Oo, Freya nereye kaçıyorsun ya?
Launch attack.
Gel azıcık oyun oynayalım ya. Gel kanki hemen alalım şunu.
Hold on! I'm trying to be gentle.
Freya gel lan kapışak.
Backup.
For the glory of my ancestors.
Killing spree.
I'm in charge here.
Ya he he. He he he.
You have slain an enemy.
He he tamam kessin he. He tamam he. Yansıma zırhı var diyorum dayı, niye böyle yapıyorsun ya?
For the glory.
Ver yavrum şuradan bir ayaz. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde.
Ally has been slain.
Bunlar bizi bahçede gördü, bahçıvan zannetti arkadaşlar.
My hands are made for fighting.
Attack the Lord.
Ya Freya bu saatten sonra asla ve asla beni kesemez.
Do you know what violence is statics are?
Aa, sen kesebilirsin ama evet evet. Evet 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 ben gidiyorum, bye. <laughs> Aga bir base'e topuklayacağım şuradan.
Hold on! I'm trying to be gentle.
Şunu alalım. Şunu bir daha alalım.
Your cowardice will only arouse my fury.
Geliyor. Ölme lan, geliyorum. Kulemi bırak, geliyorum. Geliyorum geliyorum.
An ally has slain Lord. Ult is not ready.
Geldim geldim geldim. Neredesin?
Request
Aa, kaçma ama ya, olmaz ki. Şimdi ben şuradan kuleyi yırtacağım abi.
retreat.
İyi, güzel. Freya yok.
Never ever try to fool me.
You destroyed a turret.
Ne oldu arkadaşlar ya? Ne bu şiddet bu celal?
I'm in charge here.
Tamam, bunu aldık abi. Şimdi ver buradan canavar avcımı. Freya öldü.
Enemy has been slain.
Boom.
You
Geliyor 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 geliyor. Yas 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 Clay.
An ally has been slain. Request backup. Enemy legendary.
Sakin sakin.
Destroyed a double kill.
Kardeşim maşayım diyorum, inandıramıyorum.
Do you know what violence is statics are?
Ult is not ready. Enemy has been
Hadi bakayım, oyun biter. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.